Evet arkadaşlar, trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Ekstremum trigonometri fasikülünde sayfa yüz elli üçe geldik. yüz elli üçüncü sayfada birinci soruyla başlayalım hemen. Birinci soruda yukarıda tan kare eksi tan kare var. Yani iki kare farkına uygun. Aşağıda da bir eksi tan kare tan kare var. Yine buraya birin karesi yazarsak bu da iki kare farkına uygun. iki kare farkı açılım yapalım hemen. Tanjant yetmiş dört eksi tanjant yirmi dokuz çarpı birazcık uzağa yazalım. Tanjant yetmiş dört artı tanjant yirmi dokuz. Şimdi aşağıdaki ifadeyi bir eksi tan tan çarpı bir artı tan tan şeklinde yazacağız. İsterseniz buraya bir artı tan tan'ı buraya yazalım. bir artı tan yetmiş dört çarpı tan yirmi dokuz. Bunun altına da bir eksi olanı yazalım. bir eksi tan yetmiş dört çarpı tan yirmi dokuz. Şu ifade bizim için tanjantın fark formülü biliyorsunuz. Yani ben bunun yerine tanjant yetmiş dört eksi yirmi dokuz yazabilirim. Burası da toplam formülü. Yani bu da tanjant yetmiş dört artı yirmi dokuz olacaktır. yetmiş dörtten yirmi dokuz çıkardığınız zaman kırk beş olacak bakın. Burası tanjant kırk beş çarpı burası da tanjant yüz üç olacak. Tanjant kırk beşin değeri bir çarpı tanjant yüz üç. Tanjant yüz üç şıklarda olabilirdi ama yoksa tanjant yüz üç yerine ne yazabiliriz? Tanjant doksan artı on üç yazarsanız bakın. İkinci bölgede eksi olacaktır. Eksi kotanjant on üç şeklinde bulursunuz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda A büyüktür sıfır ve sıfır ile kırk beş derece arasında pi bölü dört arasında bir tane açı verilmiş. Ve şöyle bir bilgi var. Sin iki x ifadesi soruluyor. Sin iki x neye eşitti? Önce onu bir yazalım isterseniz. Sin iki x benim için iki çarpı sin x çarpı cos x'ti. Şimdi bu ifadede dikkatimizi önce ne çekmeli? Dikkatimizi önce bir artı tan kare x ifadesi çekti. bir artı tan kare x ne demekti? bir artı tan kare x demek sekant kare x demekti. Sekant kare x. Sekant kare x demek yani bir bölü cos kare x demekti. Bunu bir yazalım önce. O zaman bir artı tan kare burada kalsın. A tan x'i karşıya atalım. bir artı tan kare yerine bir bölü cos kare x yazarsanız eğer eşittir a tan x olacak. Tan x yerine de tabii ki ne yazalım? Sin x bölü cos x yazalım. Şimdi içler dışlarla a ile cos kareyi yer değiştirirseniz eğer bir bölü a eşittir. Bunun çarpımı ne olur arkadaşlar? Sin x çarpı cos x olur. Şimdi iki sin x cos x'e ihtiyacımız olduğuna göre o zaman burayı da iki ile burayı da iki ile çarparsanız eğer şöyle bir ifade olacaktır. iki bölü a eşittir iki sin cos yani sin iki x olacaktır. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olur.
Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda bir artı cos iki alfa. bir artı cos iki alfa ya da bir eksi cos iki alfa gibi ifadelerde tek amacımız neydi bizim? Şuradaki birden kurtulmak. Buradaki birden kurtulmak için cos iki alfanın açılımlarından birini kullanacağız. üç tane açılım var biliyorsunuz. Biz hangisini kullanacağımıza buradaki birden kurtaran olarak bakıyoruz. Yani beni burada iki cos kare alfa eksi bir açılımı birden kurtarır. Çarpı tan alfa olsun burası. Bölü aşağıda yine bir adet tan alfamız var. Eksi sin iki alfa yerine iki sin alfa cos alfa yazalım. Çarpı sekant yerine de bir bölü cos alfa yazabiliriz. Şimdi burada birler gitti. Birler gittikten sonra ne kalıyor elimizde bakın. Sin alfa eksi bununla bunun çarpımı, yani iki cos kare alfa ile tanjant yerine sin alfa bölü cos alfa yazalım artık. Sin alfa bölü cos alfa yazalım. Bölü aşağıda ne kalıyor? Tanjant yerine sin alfa bölü cos alfa yazalım burada da. Eksi burada cos alfalar gittiği zaman iki ne kalacaktır? Sin alfa kalacak. Devam edelim işlemimize. Bu çarpmayı yaptığınızda yukarıda sin alfa eksi iki sin alfa cos alfa kalır. Bölü aşağıda aşağıda yine payda işlediğinizde bakın aynısı geliyormuş. Aslında sadeleştirme yapmasanız da eksi iki sin alfa cos alfa bölü cos alfa kalır. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımızda bunlar gidecektir arkadaşlar hepsi. Cos alfa yukarı çıkacaktır. Yani cevabımız ne olur? Cos alfa olur. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Dördüncü soru otuz üç x'in pi olduğu verilmiş. Bu şekilde bakın eğer açıların iki katları varsa ve çarpılarak gidiyorsa aklımıza sinüs yarım açı formülü gelmeli. Sinüs yarım açı formülünü oluşturabilmek için cos x'i sin iki x'e çevirmek için neye ihtiyacımız var? Sin x ile çarpmaya ve iki ile çarpmaya ihtiyacımız var. Tabii ki bu çarpmayı yaptığınız için tekrar geriye bölmek zorundasınız. O zaman aşağıya onu bir yazalım. iki sin x çarpı, sorunun orijinaline devam edelim. Cos x vardı burada. Çarpı cos iki x var. Çarpı cos dört x. Çarpı cos sekiz x var. Çarpı cos on altı x. Bölü diyelim. Aşağıyı da iki sin x ile çarptığınızı unutmayın. Çünkü ekleme yaptık. Geriye almanız gerekiyor. Şimdi bakın şu ifade bizim için ne oldu? Sin iki x oldu.
Sin iki x ile cos iki x'i yan yana gördüğümüzde yine yarım açı geliyor aklımıza. Tabii ki burayı iki ile çarpacağız tekrar. Buraya tekrar bir iki daha ekliyorum. Şu ifadeye bakıyorum şimdi bakın. Bu ifade bizim için ne oldu? Bu ifade bizim için sin dört x oldu. Sin dört x ile cos dört x'i yan yana gördüğümde yine aklıma yarım açı geliyor. Yine ben bunu iki ile çarpıp aşağıyı da iki ile çarpmam gerekiyor. Şunun tamamı iki sin dört x cos dört x ifadesi sin sekiz x oldu bakın. Sin sekiz x cos sekiz x'i gördük. Burada yine ifademizi iki ile çarparsak tekrar aşağıya bir iki yazıyorum. Şu ifade, mor içine aldığım şu ifade bizim için sin on altı x oldu. Sin on altı x cos on altı x ifadesi var. Hemen yine ne yapıyoruz? Yine iki ile çarpıyoruz. Burayı da iki ile çarpmayı unutmuyoruz. Şu ifadede iki ile beraber yukarısı ne oldu? Sin otuz iki x oldu. Yani yukarıya sin otuz iki x yazacağız. Aşağıda da bakın iki, dört kaç tane var? otuz iki tane sin x var. Şimdi bu ikisinin toplamı burayı vermeli ya da bunun yarısını vermeli. Bu bilgi o yüzden veriliyor. Şimdi bakalım bu ikisinin toplamı otuz üç x yapar. otuz, otuz üç x yüz seksen pi olduğuna göre birbirini yüz seksen tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Sadeleştirirseniz bir bölü otuz iki olur. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru sin iki x'i m olarak verilmiş. Sin küp x artı cos küp x payda eşitleme dışında yapılabilecek bir şey göremiyorum. O yüzden önce bir paydamızı eşitleyelim. Burayı sin x ile burayı da cos x ile çarpalım. Ne oldu ifademiz bakalım. Sinüs üzeri dört x artı kosinüs üzeri dört x bölü sin x çarpı cos x oldu. Sin x üzeri dört x artı kosinüs üzeri dört x'ten daha önce bahsetmiştik. S dört artı C dört açılımı. Nasıl yapıyorduk bunu? S kare artı C karenin karesi eksi iki S kare C kare şeklinde yapabiliyorduk. Burada da aynısını yapalım. Yani sin kare x artı cos kare x'in karesi yazalım. Eksi iki tane sin kare x çarpı cos kare x bölü sin x çarpı cos x diyelim. Şimdi elimdeki değerleri bir yerine yazayım. Sin kare cos kare bir. Eksi. Şurada iki sin kare x cos kare x. Bir önceki testte çözdüğümüz yerde vardı. Ne yapabiliyorduk burada? iki sin kare x cos kare x ifadesi iki sin x cos x'in karesinin ikiye bölünmüş haliydi. Yani biz bunun yerine ne yazabiliyorduk? iki sin x çarpı cos x'in karesi bölü iki yazabiliyorduk. Bölü diyeceğiz. Aşağıda da sin x çarpı cos x var. Sin x çarpı cos x. Şimdi iki sin x cos x'e sin iki x demiştik. Sin iki x'i m olarak vermiş. Yerlerine yazarak gelelim. bir eksi m kare bölü iki bölü sin x çarpı cos x. Yine paydayı aşağı atınca x sin x cos x'i yakalayacağız. Yukarısı ne oldu bakın. Yukarıda payda eşitlerseniz iki eksi m kare oldu. Aşağısı da iki sin x cos x oldu bakın. ikiyi aşağı attığınızda. iki sin x cos x zaten m'ydi. O zaman iki eksi m kare bölü m şeklinde yazabilirsiniz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soruya gelelim. Altıncı soruya geldiğimizde tan iki x eksi iki tan x var. Ee, bölü tan iki x eksi tan x var. Burada tan iki x'in yarım açı formülünü kullansak. Yani tan iki x'in açılımını biliyorsunuz. iki tan x bölü bir eksi tan kare x. Onu bir yazalım. iki tan x bölü bir eksi tan kare x yazalım bunun yerine. Eksi iki tan x var burada. iki tan x bölü aşağıya bakalım şimdi. Yine bunu kullanalım. iki tan x bölü bir eksi tan kare x yazacağız yine. bir eksi tan kare x eksi tan x. Şimdi payda eşitlemeden önce isterseniz ortak parantez alalım. Yukarıyı iki tan x parantezine alabiliyorum. Onu bir alalım. iki tan x parantezine aldığımda buradan bir bölü bir eksi tan kare x gelir. Eksi buradan da bir gelecektir. Aşağıyı da tan x parantezine alalım. Tan x parantezine alırsanız buradan iki bölü bir eksi tan kare x gelecektir. Eksi buradan da bir gelecektir. Şimdi burada tan x'ler gitti. Ne var elimizde bakalım. Burada artık payda eşitleyebiliriz çünkü sadeleşme yaşanmıyor. En azından tan x'lerden kurtulduk. iki parantezinde bununla bunu bakın çarparsanız payda eşitlerseniz birler gidecektir. Eksi bir artı birden dolayı tan kare x olacak yukarısı. Aşağıda paydayı yazmıyorum çünkü aşağıda aynı payda olacak. Bölü. Burada payda eşitlerseniz bakın ikiden bir çıkardım. bir artı tan kare x olacak. bir artı tan kare x olacak. Şimdi elimizde bunlar var. iki tane tan kare x, bir artı tan kare x. Ne yapabiliriz diye bakalım. Hemen tan kare yerine iki çarpı sin kare bölü kos kare yazalım. bir artı tan karenin ne olduğunu birinci soruda görmüştük zaten. bir artı tan kare sekant kare demekti. Yani bu da bir bölü kos kare x demekti. İkisinin paydası da kos kare olduğuna göre sadeleştiği zaman iki sin kare x ifadesi kalır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.